Bilgisayar teknolojisi günümüzde hiç olmadığı kadar hızlı gelişiyor. Fakat artık bir sınıra ulaştık. Moore kanununu hiç duydunuz mu? Intel şirketinin kurucularından Gordon Moore'un adıyla anılan bu kanun şöyle diyor. Mikroçipler üzerine yerleştirilen bileşenler her 2 yılda bir iki katına çıkacak. Üstelik üretim maliyetleri aynı kalma eğilimi gösterecek, hatta düşecek. Yani bilgisayar işlem kapasiteleri her yıl katlanarak gitgide artıyor. Ama nereye kadar? Neticede bunun bir sonu olmalı, öyle değil mi? Transistörler artık bir atom boyutuna yaklaştı. Ama hiç şüphem yok ki her şeyde olduğu gibi insanoğlu bunda da büyümenin yolunu bir şekilde bulacak. Bakın bu fotoğrafta gördüğünüz hafıza kartı 128 MB veri depolayabiliyorken hemen yanındaki ise 128 GB veri depolayabiliyor. 1971'de Intel 4004 işlemcisinin 2300 transistörü vardı ve bu o zamanlar için inanılmaz bir rakamdı. Bu işlemci basit, mütevazı bir hesap makinesi olan busicom'da kullanılıyordu. Devre satır genişliği 10.000 nanometre olan bir işlemci düşünün. Yani bir insan saçından 10 kat daha ince bir değer. Etkileyici değil mi? Peki günümüzde bu değer kaç? 2 nanometre. Bu radikal küçülme IBM'in yeni geliştirdiği işlemcilerinin 50 milyar transistör içermesi demek. Üstelik küçülen yalnızca boyut da değil. Günümüzün 4 GHz hıza sahip bir işlemcisiyle 1971'in 4004'ünü kıyasladığımızda sadece 740 kHz'e sahip olduğunu görüyoruz. Yani 0,00074 GHz. 2015 yılında Intel kıdemli başkan yardımcısı olan Kirk Skaugen bir konuşmasında yarı iletken sektöründeki bu inovasyon hızını bakın nasıl tarif ediyor. Motorlar Moore yasası ile aynı hızda gelişme gösterseydi, insanların yaşamları boyunca yapacakları otomobil yolculukları için yalnızca 4 litre benzine ihtiyaçları olur, Ay'a 60 saniyede, Taipei'den New York'a 30 saniyede gidebilirlerdi. Dolayısıyla ortada bir sorun var. İnsanoğlu büyümeyi hep sürdürmek isteyeceğine göre yeni bir şeyler denememiz lazım. Geçen yüzyılda ortaya atılan ve aslında doğanın temelini oluşturan kuantum mekaniği burada da devreye giriyor. Kuantum bilgisayarlarla. Bildiğiniz gibi bir bilgisayar çok basit bir mantıkla çalışır. Mikroçiplerin içinde işlem yapmayı sağlayan modüller vardır ve bu modüller mantık kapılarını, mantık kapıları da transistörleri içerir. Yani anlayacağınız her şeyin temelinde işi yapan transistörlerdir. Peki ya transistör nedir? Tabii ki 20. yüzyılın en önemli icadı. Girişine uygulanan sinyali yükselterek gerilim ve akım kazancı sağlayan, gerektiğinde anahtarlama elemanı olarak kullanılan yarı iletken bir elektronik devre elemanı. Aslında daha basit anlatmak gerekirse transistör bir anahtar, bir elektrik düğmesi. Gelen bilgiye diyor ki sen dur, sen geç. 1 ve 0. İşte bu 1 ve 0'lara da bit adını vermişler. Yani bir bit ya 1 olabilir ya da 0 olabilir. Bu bitlerin farklı kombinasyonlarını birbiri ardına sıralarsanız da daha karmaşık bilgileri ortaya koymuş olursunuz.
Mesela 8 tane biti yan yana koyduğunuzda 1 byte elde edersiniz. 1024 tane byte'ı bir araya topladığınızda ise 1 kilobyte elde edersiniz. Sayıyı daha fazla arttırdığınızda ise kilobaytlar megabayta, megabaytlar da gigabayta dönüşür. Ne kadar basit değil mi? Tüm o karmaşık işlemlerin ardında birler ve sıfırlardan oluşan kocaman zincirlerden başka bir şey yok. Fakat teknoloji her geçen gün ilerliyor. Örneğin dünyanın farklı noktalarına kurulmuş 13 teleskopla 53 milyon ışık yılı ötedeki bir kara deliğin fotoğrafını çekmeye kalktığımızda günler boyunca topladığımız o devasa verileri kısa sürede işleyebilecek bir makineye ihtiyacımız var. Çünkü en gelişmiş bilgisayarların bile bir sınırı var, bir hesaplama gücü var. Ya kuantum bilgisayarların? Onlar çok farklı çalışıyorlar. Bugün transistörlerin sadece 2 nanometre boyutunda olduğunu söylemiştim. Bu o kadar küçük bir ölçü ki bir virüsten 100 kat daha küçük bir şey. İşte bundan daha küçük boyutlara inmeye başladığınızda kuantum fiziği devreye giriyor. Ve o elektrik akımını kontrol eden transistörler artık elektrik akımını kontrol edemez hale geliyorlar. Tabiri caizse elektronlar transistörleri artık sallamamaya başlıyorlar. Siz kapıyı kapatsanız da kuantum tünelleme denen bir yöntemle geçmeyi başarıyorlar. Kuantum fiziğinin acayiplikleri. Daha önce çok bahsettik biliyorsunuz. Hatta bir oynatma listemiz bile var. Aşağıya eklerim. Şuradan da izleyebilirsiniz. Elektronlar bizi bu seviyede sallamıyorlarsa biz de o zaman başka bir cihaz geliştiririz değil mi? Hem bu sayede belki daha hızlı bir bilgisayar da icat etmiş oluruz. Normal bilgisayarlarda bilginin en küçük birimi olan bitler varken kuantum bilgisayarlarda ise kübitler var. Ama bu kübitlerin bitlerden bir farkı var. Bitler 1 ya da 0 olmak zorundayken kübitler 1 ya da 0 olmanın yanında aynı anda hem 0 hem de 1 olabiliyorlar. İşte buna süperpozisyon deniyor. İzlenmediği sürece 1 ya da 0 durumlarının her ikisinde birden bulunabilirken siz onu izlemeye kalktığınızda bu iki durumdan birini seçmek zorunda kalıyor. Üstelik bir de bu kübitler birbirine dolanıklar. Yani birbirlerinden haberdarlar. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu inanılmaz hızlı işlem kapasitesi demek. Bu aynı anda her şeyi hesaplayabilmek demek. Mesela 4 klasik bit tek seferde 2 üzeri 4 farklı durumun sadece birinde bulunabilirken 4 kübit aynı anda bu 16 kombinasyonun hepsinde bulunabilir. Bu da şu demek. Elinizdeki bu sistemle hepsi aynı anda gerçekleşen bir sürü hesap yapabilirsiniz. Eğer bugünlerde eski bir bilgisayar kullanmak zorunda kaldıysanız mesela, bir de o bilgisayarın hafızası çok fazla doluysa, mesela bir Word belgesi arattığınızı düşünün. Bilgisayarınızın işlemcisi bilgisayarınızdaki her veriyi teker teker test eder ve bu oldukça uzun zaman alır. Günümüzün bilgisayarları bunu çok daha hızlı yapabilse de terabaytlarca, petabaytlarca, exabaytlarca verinizin olduğunu düşünün. Bu süreç günlerinizi hatta yıllarınızı dahi alabilir. Ama bir kuantum bilgisayarınız varsa Bu sürenin sadece kareköküne ihtiyacınız var. Bir örnek vermek gerekirse klasik bir bilgisayarın 10 günde hesaplayabileceği bir veriyi kuantum bilgisayar sadece 2 saatte hesaplayabiliyor. Ama dikkat edin, kareköküne indirgediği için klasik bilgisayarın hesaplama süresi arttığında yapacağınız tasarruf da artıyor. Mesela klasik bir bilgisayarın bir yılda hesaplayabileceği bir veriyi bu sefer kuantum bilgisayar sadece 12 saatte hesaplıyor. Bu sizin de aklınıza bir şey getirdi mi? Mesela benim bu YouTube kanalı için kullandığım şifre 12 basamaklı harflerden ve rakamlardan oluşan karışık bir şifre ise klasik bir bilgisayarın bu şifreyi kırması yıllar alabilirken kuantum bilgisayarına sahip bir hacker için bu çocuk oyuncağı olurdu. Neyse ki böyle bir tehlike yok. Çünkü kuantum bilgisayarlar bizim evimize, cebimize girecek bir şey değil. Yani kuantum bilgisayarlar klasik bilgisayarlarda yaptığımız şeyleri yapmayı vaat etmiyor bize. GTA 5 oynayıp arka planda Ben Fero falan dinlemeyeceğiz. Ya da YouTube videosu izleyip maillerimize de bakmayacağız. Onun kullanım alanları farklı. Daha ziyade bilim, teknoloji, istihbarat alanlarında bilim insanlarının işine yarayacak karmaşık ve büyük verileri hesaplamada kullanılıyor. Çünkü geleceğin savaşları topla tüfekle olmayacak. Olmuyor da. Geleceğin savaşları bilgiyle ve zekayla olacak. Amerikan Ulusal Güvenlik Dairesi'nin neden bu işe bu kadar para yatırdığını şimdi daha iyi anladım galiba. İşte bu yüzden dostlarım, ben bu kanalda en çok bilim ve teknoloji anlatıyorum. Çünkü geleceğin dünyasında bilim ve teknoloji trenini kaçıranlar aynen sanayi devrimini kaçıran toplumlar gibi geri kalacaklar. Hatta yok olacaklar. İşte bu yüzden bu içerikleri daha çok konuşmamız lazım. Çünkü biz bunları konuşursak gençlerimiz de, geleceğin gençleri de daha çok konuşacak ve belki burada anlatılan bir şeyden ilham alıp geleceğini ona göre şekillendirecek. Eğer konuşmazsak İbn Sina'nın da dediği gibi bilim ve sanat itibar görmediği toplumları terk edecek.